Ya orada ambalaj giriyor, bilmem ne giriyor falan bir sürü şey var. Batırken yakalananlar. <laughs> Abla niye bakıyorsun lan Evet sen de? geldik hepinizin sevdiği ve hepinizin. Neymiş bu? Aldatırken yakalanan insanlar tepki yalandır bu ya. Numara bir Amber Heard aga. Abla mı? <laughs> lan mı? Şunu ee, Şöyle bir tıklandıracağım. Sarkanlar varmış. Oo reis. Çok fena. Elden gitti. Neyden gittik Ben Bu arkadaşla bir görüşeceğim. Bilmiyorum. Kurgu olmayabilir. Kişilerin yanında konuşamayacağın şeyler mi? Yani bir başlayalım bakalım. İçeride beklesinler. Annen, tamam. kardeşin bir şeyin yok mu? Onun? Ha gelin gelin ya. Evet. Hadi bakalım. <gülüyor> şey <laughs> diyoruz. Hiç <laughs> Böyle özel bir soruyla başlayacağım. Sevgi ha. tarafından daha önce hiç aldatıldın mı? Güzel soru. Aldatılmış olma ihtimalim var. Bilmiyorum. Yok. Yani benim bildiğim aldatılmadım. Bir erkek arkadaşım tarafından aldatılmıştım. Öğrendiğim gün zaten bitti. Bir daha da hiç görüşmedik. <gülüyor> <Öyle> <gülüyor> <olsun>. <gülüyor> Kız ortak arkadaşımıza söylemiş. Ortak arkadaşım bana söyledi. Ben böyle hayır saçma falan. İnanmadım kıza. Meğersem öyleymiş yani. Hmm. Ee, benim 5 senelik bir sevgilim vardı. Kızla ayrıldık. Ayrıldıktan bir ay sonra falan Paris'te el ele başka bir fotoğraf koydu. Hani bir insanla evet. Paris'e gidebilmen için belli bir süre geçmesi gerekiyor ya. Yani. Bir de benle sevgili... Yo vallahi tam tersi oldu oluyor biliyor musunuz? Birebir tecrübe etmişliğim var yani. Çok da güzel yol çiziliyor yani. Neyken tanıştığını biliyorum. Baya böyle koymuştu yani. Bugün yerlendirip seninle. Sevgilisini veya eşini aldatırken yakalanan insanlara tepki vereceğiz. Hadi bakalım. Peki seni hiç aldattın mı? Hayır. Ben aldatmadım diye Yanlış <laughs> Yanlışlıkla oldu. Ben öyle biliyorum, biliyorum. Sen aldatıldın mı abi? Yok. Ya bildiğim kadarıyla hayır. Hayatımda sadece bir kişiyi aldattım. O da bu arada bu ben senenin sonunda dedim ya Paris'te fotoğrafla. O kızı işte mesela aldattım. Ve evet ben o günden sonra bu arada kalmaya çok net inanmaya başladım. Ne duygusal bir aldatma ne de fiziksel bir aldatma yaptım. Ben sevdiğim zaman çok sadık olan bir insanım. Şimdi burada her ne kadar böyle birazcık da piç bir profil çizsek de <laughs> siz de hayır. <biliyorsunuz. gülüyor> <laughs> Yani söylemlerimden ötürü de ciddi anlamda sevdiğim zaman sonsuz derecede sadık olurum. Oğlum sen şey yapmıyor muydun lan? Atıyorum mesela bir hafta pazartesi bir kızla buluşuyorsun, sevgili oldun. Salı başkasıyla buluşuyordun. Çarşamba. <laughs> sevgili abi. olmuyordum onlarla. Ama onlarla ama sevgili olmuyordum. Mesela takvimim <laughs> aldım, atıyorum, Tabii, ya, var. Özür ismini yazmıştın her birine. Tabii ajandan vardı o dönem. Ya ağzıma saçacaklar <laughs> yine ya. yani. <laughs> Aa <laughs> <laughs> videolar böyle şey telefondan çekilme. Ya? Aa erkek. Hayır. Senin ben patiklerini yerim ya. Nasıl bir şey? Çift şey atışı. Ha adam bilerek gidiyor. What the fuck is this? Ay ay no no no. What the fuck is this? Ha? What the fuck is this? Saçmalama. What the fuck is this? Ganz. What the fuck is this? Saçmalama Burak. I know what's up nothing. I know. What the fuck is this? Who is this? Who is this? What is this? Kadın mı ağlatıyor? Adam. That's a bat. Bat. <laughs> Görüldüğü gibi. Gibi. <laughs> gibi değil ya. Sırtında çiban çıkmıştı. Onu sıkıyordum. Hani ya. Ben ya. yapıyor musun? <laughs> Eşi ya da sevgilisi geldiyse niye üzerini kapatıyor anladın mı? Zaten eşin gelmiş yani. Bu gerçek mi sence? Çünkü zaten böyle kamera kaydıyla <laughs> gidiyor falan. Ha biliyor ama. Ha basmaya evet, gidiyor. Evet, evet, bir şekilde büyümüş artık. Vaa çok tatsız." Bu kurgu ya. çok şey çamaşırlı. Evet niye çıplak değiller? Bana biraz daha <laughs> o aşamaya geçmemişler. Tabii ikisinin de hani kapatması gereken yerleri çok düzgün bir şekilde <laughs> kapatıyordu ve hiç kaymamıştı bile. -"Pek diyorsun bayağı. Yani keşke, yani fake olmasını istiyorum galiba işte evet. yani bu sefer. Anladın mı yani? Çünkü hakikaten... Çok kötü abi yani. yani gerçekten bir insan yapabileceği en büyük kötülük ona güvenini kazanıp, sonra kırmak. Ah <laughs> oh, siktir bu gerçek işte arkadaşlar. <laughs> bu gerçek. Gerçek, gerçek, Tamam bak burada bir şey var. Ufa. Dikkatiniz çok çekişiyor. Ya çok yok güzel. artık amına koyayım ya. Işte, ya işte bunu hangi ara hazırladın ya? Ya yok öyle bir şey <gülüyor> ya. <gülüyor> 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 Saçmalama! <gülüyor> Saçmalama. Allah. Hey, Adam da gittim ya. O kadar çarşafı ne ara bağladınız da aşağı iniyorsunuz ki? <laughs> Aşağıdaki yumruklamaya başladım. <laughs> Aa bırakayım. Sen Aa, harbiden şeyle vurdu, fırçayla vurdu. Ne teyze ne yapıyorsun? <laughs> teyze çıldırmış anasını satayım. <laughs> <Teyze yukarı. gülüyor> <laughs> güzel güzel. Güzel bu film sahnesi falan o da bile pek iyi. Bu olacak. Harun adam niye bir kesmedi ki yukarıda? Beter Aa siktir. Hak etti hak etti. Vur. Vurma. Vur çok kötü diyor. Gerçek değil bu. bu ya. ya. <laughs> evet ya. Ya böyle bir, sanki aş ilk başta tekmeyi çakar da e, Aşağıda orada. böyle insanlar falan var ya, <laughs> bir troll yapmış olabilirler gibi geliyor. <laughs> Kovalamaya bak. Çok korkunç. Değilceğim. Ben bu insanları anlamadım. O adam o hızla Birini koşuyorsa bence Adamın evinde de kadının evinde de beraber yaşadık. <laughs> şey. Pardon ya biz hızlı çekimdeyiz dedik. Pardon. E, hızlı <laughs> çekim bu de biraz bu hızlı koşuyor. Ya. Büyük konuşmak istemiyorum tabii ki. <laughs> da insanlar böyle bir şeye neden kalkışırlar çok merak ediyorum. Eğer ki böyle bir durumun varsa ayrıl abi. Karşı tarafı üzmeye, karşı tarafın ahını almaya hiç gerek yok. Kadın erkek fark etmiyor. Kimsenin <laughs> birbirinin kalbinin üzerinde kumar oynamasına hiç Helal olsun be karşı kardeşim. Karşı tarafı üzmeye, karşı tarafın ahını almaya hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hayat kral mı ya? O ah var ya nasıl çıkıyor biliyor musun? Nasıl çıkıyor? Evet, ya? çatır çatır çıkar bu arada. Baş, bir şeye gelmiş mi? Bir şey değil. Var, çok şahit oldum. He. Çok şahit oldum. Aldatan insanın başına sonrasında kötü yer. Şey çok şahit oldum. O karşı tarafın ahını, o kırılan kalbin ahını. Uf, çok kötü çıkıyor abi. O yüzden arkadaşlar çok aman kötü değil. Çıkıyor. Böyle yani... şeylere hiç girmeyin. Oğlum sadece böyle fantezi sonuçlar bile başına. var ha. Bak bu gerçek. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Tam böyle oturtursun <laughs> bu arada. <laughs> ya, bu aldatma değil ya. <laughs> Ama bir şey diyeceğim. Bu e, aldatmaya girmiyor ya. Sosyal medya hayatımızdayken bu tip durumların önüne geçmek çok zor. Başladı yine bak. <laughs> Müzik. İlişkiler çok zor ilerliyor. Anlayışlı olma. Çerçevesi adı altında. Hmm. O yüzden bu tip durumlar yaşanabiliyor, yaşanmıyor değil. Ya mesela dur, senin için kız arkadaşın, sevgilinin böyle yakışıklı mankenleri, <laughs> ünlü oyuncuları takip etmesi, Instagram onları likelaması sorun mu? Hayır değil, çünkü ben de onlardan biriyim falan dermişim. <laughs> <laughs> Bakın, kedi ödediğim... Kedi ne lan? Kendi mi? Ara Arabam bu evin önünde ve kız arkadaşım yukarıda bir çocukla beraber. <laughs> and who my girlfriend is upstairs with this fucking guy no, i'm not yes you are you just told me that you liked him didn't you you like him right okay bye how many times have you been <laughs> here okay bye <laughs> how many times have you been here bye Çocuğu da zan altında bırakıyor harbiden bu arada. Fucking here yesterday, never fucking slept together, man. else? She's never slept I swear to You guys been making out made out, Sadece altıda kaldım. Başka hiçbir şey yapmadım. Aldatmadı seni. nasıl meşhur alastramlarsın ya? Aldatmayı. I told her I would never fucking run with you if I knew you were together. I told her that. What do you have to say? I'm genuinely sorry. That you're genuinely sorry for cheating again. I like him. You're cheating again. Abi bırak git bunu. Tekrar aldatıyorsun. Bıraşacak mısın yani. yani? Çok tatsız. Diğer adamın yerinde olsam ben bu kadınla da muhatap olmam yani mesela. Ayy sinir oldum okey bye deyip duruyor ya. Aa, o sondaki sesteki hayal kırıklığı. Kız çok umursuz ya. Evet. Çok umursuz bir abi. Bir olursun, yakalandın, bir mahcup olursun. e, mahcup olursun. Mahcup olursun, okey bye. Evet. Okey <laughs> bye, ayrılsaydın. Oh my god. De. Oh my god, god man. Be. Bu kadar da olmadı. E, kızın ağzına kameraya sokup bilmem. Kız sana bir şey borçlu değil. Sen sadece kötü seçim yapmışsın. Yani şey, şey. Kız muhtemelen iletişim o kadar kuvvetli değil. Bu arada kız salmış yani. Fark ettiğin o ya. İstemiyor zaten onu da. E, niye sürdürüyorsun? Evet tartışma konusu o. Adamla hani şey yapamamış ayrılamamış da. Hmm. Ama ayrılamamayı da anlayamıyorum yani. Değişik. Bence bir insanı sevmiyorsanız beraber olmayın Ya bu ayrılık sonralarında yapılan e, davranışlar <laughs> çok şey geliyor bana ya. Bu saçma geliyor yani. Yani iki taraf anlaşarak ayrılsa <laughs> bence hiç böyle problemler çıkmayacak. Abi birbirinizi sevmiyorsanız söyleyin ve bitirin yani. Acı çekeceksiniz bir ay, iki ay. <laughs> Senle görüşeceğiz mi? Senle görüşeceğiz. Sen daha dur, bir dakika dur. Konuyla da alakalı bu arada. Ee, sen, sen, sen... Adam ne güzel konuşuyor işte. Niye müzik falan vermişler? Aaa! Aa, i̇lk! İlk! Herhalde ilk, bilmiyorum da. Yapma oğlum ne yapıyorsun? Çok sevinirim bırak oğlum. Sakın. Hayır o en sevdiği dal. Benim Sakın artık. Hayır. <laughs> Hayırlısı. Tamam lan. Tamam Biz Bitki de bir şey dedim mi sana hiç böyle ayrılmak istiyorum falan demedim. Sana da res çekiyorum. Ha. Çektiklerim gibi. Hadi eyvallah. I don't know why Pizza Hut is texting my boyfriend, but I'm fed up. <gülüyor> <gülüyor> <Why>? Pizza Hut niye sevgimi I I'm Pizza Hut texting him. I you a pizza. You're lying. Man. Bir şey söyleyeceğim. Aa kay. Abi pizza hat diye niye kaydettin ya? Pizza hat mı? Gayet mantıklı. Pizza hat diye ne kaydetmezsin be kardeşim. Burger McDonald's bunları yaz işte. Nasılsın aşkım? My boyfriend but I'm fed up. Magician. Bu da olabilir. <laughs> Salak. Oha. Benim çiğ <Çink> köftecim <laughs> ben de kaydettim. <laughs> <laughs> sen var ya çiğ köfteci diye kaydedersin ha. Naber Hayır, aşkım yazmıyordur ama. Hayır yazmıyor. Tam mesela bir şey Kayıtlı adam yani kaydedebilir diyorum sadece. <laughs> İsim takanı gördüm de şirket ismini vereni hiç görmedim ya. zekalı ama bizi <laughs> hatta da kaydetmezsin yani. Evet, evet bizi hatta Nasıl ya, ee, Hüseyin <laughs> Usta de. Anladın mı? <laughs> Bir de ekrandaki şeye düşmeye kapa yani. Aynen öyle. Mert'ten taktikler arkadaşlar. <laughs> Mert taktikleri verdi <laughs> tamam. Ya benim güvenim kırılıyor şu an bu bölümde ya. <gülüyor> <gülüyor> oh shit. Hmm. Sen şaka yap. Ya yok artık amına koyayım. Yapıyorsun. Çok, Çok kötü. Çok kötü. Evet. Çok kötü. <laughs> Bu da çok hayvan herif. Sıkıntı. Hayvan herif. Oha lan. Bu, Bu çok ince yani. Evet. Gönderen saf, mesajı alan çok yanık. Bu böyle bir ilişki bence yani. Ee, normal mesaj olarak fotoğraf gönderiyor. Tabii gidiyor. Ben şey sandım. Eee. Nasıl benim ben bunu anlamadım ya. Ya live foto atmış. Anladım. Fotoğraf normalde sabit, doğru atmış yani ama Hı. fotoğrafa basılı tuttuğun zaman son 3 saniyesini bile gösteriyor ya böyle. Aa. 4 saniyesini canlı olarak. Live fotodan patlamış. Ona olabilir ha yaşanmış olabilir. Anladı. Kız atlı story'i. <laughs> Sonra da yatağa atladı. Arkadan da şeyle seviyor. <laughs> babe, babe hey, come, come. come here babe. <laughs> Ama çok kötü ya. Kız dışarıda bir şeylere bakıyor ama telefon buraya bağlanın farkında değil. bütün arkadaşlarımın böyle... Ha siktir! Vay. Bu çok kötüymüş ya. <laughs> ne? <Sus>. Oha! Oh. <laughs> <Okay>. Ne? <gülüyor> <gülüyor> my heart is Wait, seriously No, we're open. Fake. Bana da bu arada ağır kurgu geldi bu kadar toplanmışlar prodüksiyon amına This wow. Burada çifte aldatıl... Yani... Hayatta yapılabilecek en büyük halliçlikler arkadaşının sevgilisiyle. Son noktası. Bu arada mesela o gerçek ha. olsa bence orada o kadın onu fark ettiğinde o telefonun kamerası önce bir yere döner. Hani lan ne oluyor bir dur falan anladın mı? Hani o korkuyla bir çevirir. Yo hiç öyle yapmazdı bence. Bence, bence de öyle yapmazdı. Bence abi. öyle Bence öyle yapar. <laughs> oğlum kameranın ekranını çevirsek kamera yere bakmayacak ki. Hayır ekranı oğlum hani çekmeyi <laughs> bıraksam mı anlamında anladın mı yani? Adam kamerayla çekiyor tamam. Ha şey çekeni diyorsun okey. Bence olurdu. Videoları çoğu kurgu. Ya yani, o gözle baktığın olabilir. Işte. Gördüğünde bir, bir insan bir tane bir tane en video var. Bu da o bir gerçek olur. Ben çok üzüldüm. Herkese bakar o herif ya. Bence ha. bence şey gerçekti mesela. Bana sorarsan bay diyen. Hangisi? Ay öyle evet, evde olabilir. Hadi o, korkulur Aynen, öyle. Bu insanlar nasıl hayatlarını yaşıyor? Bizimki çok dostlar mı da lan? Daha güzel olmuş işte dua et yatak dua Yok, Yok ya yani, şey tamam. <laughs> çok tatsız da. <laughs> aynen yani. Wow. İğrenç yani. Evet. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Böyle bir şey başına gelse ne yapardı? Ben milleti anlamıyorum çok sakinler. Kız şey diyor. <laughs> kalbim kırılıyor. Oldu lan bir şey oldu lan koyayım. Yüz abonelik gelmiş, eyvallah. Krabin mi kırılıyor şu an? Geldi. Sadece kalbim kırılıyor. görmek istiyor. İşte böyle tamam, devamını görürsün de olay da çıkarırsın o noktada. Ne bileyim, bir Daha şey yaparsın yani. yani. Şöyle söyleyeyim... Arkadaş... <laughs> ya yeter artık ne olur. <laughs> Yaşımın sevgilisi ortamda olduğu zaman o kadar dikkatli olurum ki söylediklerime de... Biliyorsunuz zaten, hep, hep toplandığımız zaman, yani, arkadaşlarımızın yani. sevgilileri geldiği zaman... ...belli bir samimiyeti geçmediyse ki <laughs> erkeğ, küfür dahi ağzımızdan çıkmaz. Bu ne abi, bu ne? Ki mesela arkadaşım... Eğer ki sevgilisinden ayrıldıysa benim için de faydalı. Hiç. Ha, yolda görün ne haber ne haber falan o kadar. Hiç yani. Ben olsun. Çekim alanı çok bakıyorsun telefona. Tamam bakmayacağım. Şimdi ya, acil anlayam. önemli bir şey Radyasyonla beyninin zarar verip o beynindeki gider. Biz o kadar çok konuştuk ki bu konuları artık ağzım açısım gelmiyor. 2-3 <laughs> tane kalan kılcal damarı bozuk da oradaki hücreler yok olursa ne olacak? Daha iyi olur. Tertemiz çıldırırız, deliririz. <laughs> <laughs> Hayatımıza renk yedir. Aa parmağıyla mı açtı şeyin adamı? <laughs> Dayı o nasıl bir uyuma şekli ya? Yani nasıl o kadar derin uykuya daldın sen ya? Ha çok iyi. Abi gel bir 80 yaşına hala. Çocuğun peşinde şaka gibi ya gerçekten. Ama kadının <laughs> <laughs> paranoyası varmış ki telefonu alıp bakma tribüne kadar oynamış. Aynen. Aynen. Evet, <laughs> Aynen. <laughs> çok fena. <laughs> Vapor'un geleceği. Ama şey aldatma manası değil. Ya ne? oğlum Çapkın yeter artık arası. ya. Yeter. 80 oğlum, yaşında bir şey diyeceğim. kurulacağını çok zannetmiyorum. Kanka bir şey söyleyeceğim bak. Ya böyle şeyleri daha düzenliyorum. Düşünsene ya beraber yaşlanmışsın. Yer adamın yer, adamın yerinde olsan, ben bu kadınla da muhatap olmam. Ay, olmam bir, <laughs> bir şey bastı şey yanlış. <laughs> Burada bir şey değil ya. <laughs> bir şey, şey diyeceğim. Kurulacağını çok zannetmiyorum. Kanka bir şey söyleyeceğim bak. Bir böyle şeyleri daha düzenliyorum. Düşünsene ya beraber yaşlanmışsın, bir şey yapmışsın falan. Adam gitmiş kızın birine. Burada evlatlar toplanmış ya da çocuk Bak arasında çekmişler. Kaç yıllık birlikte? Genel bir saygınlığını evet. yitiriyorsun. Benim sonra artık. Değmez. Emin ne işe yap odaklar evet yani. Evet ya değmez yani. Evet. Burada da bu kayıt olsun. Aynı şeyi ben yaparsam. Ne yapmazsın canım? Büyük konuşmayayım. Sadece kendini tutabilirsin bu konuda. Yapmamaya gayret göstermek senin artık nefsinle alakalı bir şey. Evet. Anladın mı? Saygınla, sadakatinle. Abi alanı gelmiş alanı. Bana da oluyor bazen böyle. Alanın geldiği zaman döktüresin geliyor anladın mı? Her noktadan. Ne alakalı bir şey yani karşı İstiyorsun ki orada hani bu tarz konuşmaları yapayım da 3-5 kişi bir şeyler yakalasın oradan hani. Tarafın da bana böyle bir tepki vermesini asla yadırgamam. Evet. <laughs> Kimse, Kimse yadırgamamalı. yadırgamamalı. Niye benim vay efendim, vay efendim öyle oldu da böyle şişi çağır, şişi çağır diye. Çek yavay son! Çek yavay son! Çek yavay son! Ne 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 oluyor? Basılmış. Ne? <laughs> yok artık. <laughs> Ay, yok artık. Ay, harbi, yok, yok artık. artık. <laughs> yok artık. <laughs>

Bir şey söyleyeceğim elinde niye kamera var bu abinin? Evet <laughs> yani basılan mi? adam niye öyle Niye şey yani hani dur az siktir basıldık bir kameraya çekeyim de. Bak Duydun mu? Beni şüphelendirdin diye abi Bak şüphelendirmek çok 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 sıkıntı Yapmayın harbiden yapmayın ya Bak Ciddi anlamda ilişkiye çok zarar veriyor Açık olun, dürüst olun, içten <laughs> olun Bir ilişkide güveni kıran Tamamıyla ve tamamıyla Şüphelendirme Bu videonun yorumlarında Bak Dur bakacağım sonra, Batuhan'ın şeyleri var. Bir, bir girdim mi işin içine abi, kaşımaya başlıyorsun karşı tarafı. Yavaş yavaş. yavaş <laughs> analizle, evet evet, tilki düşüyor aklına. Ve belli bir süre sonra o tilkiler fazlalaşmaya başlıyor aklında. Fazlalaşıyor, fazlalaşıyor. Bak bunların hepsi Bunu... o tecrübe he. Yani bir insan bu kadar net bir şeyin üzerine durup da anlatıyorsa, e, analiz etmiştir, yaşamıştır yani. Yok karşı tarafın sana yapma hakkı yok. Çok doğru konuşuyor birçok şeyde. Yok, senin de karşı tarafa yapmaya hakkın yok. Siz aldatılmış bir kadın mısınız? Evet hocam. Ha bunu biliyorum. Ben ya. e, aldatılıyorum hala da aldatılıyorum. Evet. Peki bir şey söyleyeceğim. Sürülmüş değil. Sizi de çok beğeniyorum. E, fikirlerinize işte de çok değer veriyorum. Sizi de görünce çok sevindim. Aramak istedim. Yardımınıza ihtiyacı var hocam. Bu adamın eşi ne çıkıyor oluyor, değil mi bu? Yani... Öyle bir şey vardı mı lan doğru? Ya, ulan, ne sıkıntı? Adam evet. çok tanıman birisi hocam. Hatta şu Yok, anda orada sizin yanınızda bulunuyor. Aaaa! Bak işi gördün mü? Aaaa! Çok tanıman birisi hocam. Hatta şu anda orada sizin yanınızda bulunuyor. Aaaa! Kendisiyle bir defa telefonla görüştüm. Nur Hanım hocam kendisi. Aaaa! Kadının bütün tansiyonu Aa. düştü. <laughs> Suratı çok gerçek mesela şu anda. Hiç fake değil yani. Şimdi bak. Ya. Dur. Şimdi bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Hayır hocam bir dakika, siz Dur. kimsiniz? Hocam ne telefonu kapattınız? Bağlar mısınız bir dakika? Bir dakika. Bir yanınıza geldim. Telefonu, telefonu görüştük. Ama siz hala görüşmeye devam ediyorsunuz. Benim ya? yanıma mı geldiniz? Keselim. Bu şaka <laughs> yani. Ben hiç anlamıyorum hocam. Bir şey söyleyeceğim. Biraz ben önce Bence oldum Dino dedi dinledim. ki arkadaşım dedi bir adam telefonla böyle diyorsa böyledir. Hocam eğer bu sizin ya yaptığınız şakaysa mi? bir daha da size inanmak olsun. <gülüyor> <gülüyor> elimi tutsun da bir dakika. Şaka <laughs> mıydı? Şakaymış. Şakayım biraz yorgunsun. <laughs> Şakaymış. <gülüyor> <gülüyor> bak ama kız. Aslan. Ne? Yor yoruma bak, bak devam et. Yok şey, <laughs> Evet devam et. Şimdi biz de şeylerden bir tanesi bir, bir şey değil, söyleyecek. <laughs> Dur bak. Peki bir şey soracağım. Ne? Hah bu. Şimdi arkaya Death Note'un müziğini koymanı istiyorum. <laughs> Elin müziğidir. <laughs> <laughs> Aynen. Telefondaki kadın hiçbir zaman şaka yaptığını itiraf etmedi. Telefon kesildi ve size şaka yapmıştık. Ha yaptılar. Evet. Aaa. <laughs> çok profesyonelce çevrilmiş olabilir. Evet öyle söyleyen de çok fazla var bununla alakalı. O öyle bir doj bu arada var helal Böyle bir şey yok. Öyle, <gülüyor> öyle. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi videomuza devam edeceğiz ama öncesinde birkaç tane bilgi aktaracağım. Yapılan bir araştırmaya göre erkeklerin yüzde 57'si ve kadınların yüzde 54'ü partnerlerine karşı sadakatsizmiş. Kim yapmış bu araştırmayı? Kaynağımız nedir? TÜİK. <laughs> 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 ee, şey... Onedil.com <laughs> <O> <laughs> Kadınların sadakatsizliği son 20 yılda %40. %40 artmış abi. 40 artmış. <laughs> son 20 yılda. İnsanlar çıldırmış. Herkes birbirine go go. <laughs> bence hani eskiden baklavalı erkek görmek dünyanın en rare şeyiydi. Ama şu anda artık baklavalı ve böyle seksi erkek internette bunların fotoğrafları da var. Filmleri var, dizileri var. Her şeyi var yani. var oğlu var. Kadınların da biraz şey oldu bence. Ulan yani erkeğin de hakikaten harika fiziklisi de daha güzel gibi. Ekonomik olarak eşine bağımlı olan Geliyor. kişilerin bir ilişki yaşam olasılığı Geliyor. çok daha yüksekmiş. Nasıl nasıl? Bu da enteresan bir niye böyle bilmiyorum. Bu şeyden olabilir hani eşini sevmiyor, eşinden ayrılmak ha, istiyor ama evet. bir yandan da hayatta kalamam. Aynen öyle. Böyle insanlar en çok... Abi olay için arkadaşım orada çalışıyordu su falan getiriyormuş. O diyor ki Bilerek kestiler. Her sonunda ne yapacaksınız şaka diyorlarmış. Kimse bilmiyor yüzden. <laughs> Aynı yerde çalıştığı kişilerle partnerlerini Götünü aldatıyorlarmış. Ay Harbini deme ya. gibi bu <laughs> de Devam ediyoruz aldatan insanlar. Aldatan insanlar. <laughs> Aa bunu oh, izledim. Bunu izledim. Ya, bunu ben çok polisin bu... adamın yanında senin eşin var. Hey partner, I got this one. I'm how long have you known this woman for, sir? Yoksa adam polise karısını mı bastı? Okay, okay. Ya üniforması da bir emanet duruyor ya. <laughs> polis üniforması <laughs> böyle durmaz ya. <laughs> That's my wife ya. That is my wife. Polis kendini çok zor tutuyor şu an bence. I can't believe this. Yeah. So I'm gonna need to go back in the vehicle and you <laughs> can leave. Polis kral adammış. Adamın suçu yok çünkü adam ne bilsin yani. No worries, mate. How could you do this to me? Wasted seven years Adam on this. Adam hiç polis gibi değil mi <laughs> <yılında> ya. Oh, <gülüyor> ya. <gülüyor> ya sanki böyle arkadaşı getirmiş de giymiş hadi gel çekelim demiş gibi ya. Kardeşim ya. <laughs> ya sıçacağım insana ne kadar kötü ya. Beyinci pis. Sıçar gerçekten. Wasted seven years on this. You know what? Wait, you can call your mom and she can come pick you up wherever the hell we are. Üzdü. Hmm. Adamı üzüldük. Çok istiyorum. Evet. Çok ağır. Adamın mesela hiç suçu yok mesela. Düşünsene. İşini yaparken bir anda laps diye böyle bir sahneyle karşılaşıyor falan. Çok kötü Ya da tam tersi oluyor. Aldattığını fark ediyor ama aslında o da bir süredir aldatıyor. Durumu da söz konusu olabiliyor mesela. Ama suç diğerine kalıyor. Abi yazma 10 saniye falan time out ya. Ne diyorsun lan? Ya çok acımasız ya. Evet ya toparlanma aşaması da çok zor. Oğlum böyle şeyleri izletip izletip bizi paranoyaya sokuyorsun. Oğlum ben ne Bilinç yaptım? Bilinç al... Hayatın... Ne yaptım ya yine? Batuhan... Ooo! <laughs> wow. böyle olmuş ya. Hadi laf o kadar da değil. <laughs> her, her, her. Ne? Abi! <laughs> Bak ne yapacağım biliyor musun? Işıkları falan açmayacaksın. Soyunacağım. Sen de koltuğun diğer tarafına yatacaksın tamam mı? Kamerayı da kayda basacaksın. Da. Uyanana kadar bekleyeceksin onları böyle. Karanlıkta yanlarında uyuyacaksın abi. Çok temiz. Ne ışık açıyor hemen. Kanlı sopayı şu, şu kadar surattaki. <laughs> Good morning. Good morning. Get out. Wake up mother. Get out. <laughs> Çocuk da sağlam uyuyor You're so fucked. You're so fucked. Adamı kovuyor man. anlamadım ben. I'm gonna play the same game. Hey Brandon. <laughs> Tanıdığı bir arkadaş herhalde. Hala uyuyor. Çocuk uyuyor tanga diye yapıyor. <laughs> Where's your Aa, fiance? Olarak hitap etti. Where's she at, bro? <gülüyor> <gülüyor> your husband is at his house. Well, you're with a cheater. We're <laughs> getting a divorce. <laughs> hey. Stop <laughs> it. All right, I have it video. I'm out. Evet, yani kadın erkek boşanma arifesinde. Bu çeken evet, erkekle erkek kadın, kadın. boşanma, boşanma arifesinde. <laughs> ama yanında yatan erkek de kendinin arkadaşları ve aynı zamanda nişanlısı varmış. <laughs> Bayağı aşk mevdu yani. Ne abi bu? Şu Amerikan pastası mı Gerçekten evet, öyle. Abi. Adamın hiç kalkmaması da gerçekten sürekli Umurunda değil öyle yani. yani. Öyle Bence yaptı. kaçınma gösteriyor şu an yani. Yüzleşemediği yani. için uyuma devam ediyor. Yoksa evet. uyuyor olamaz hala yani. Şimdi ben bazı bilgiler vermek istiyorum. <laughs> yani. İstemiyorum. Ben artık aldatılmakla ilgili bir şey duymak istiyorum. TÜİK'in 2021'deki araştırmasına göre boşanmanın en çok gerçekleştiği iller. Videoyu çeken bunların ortak arkadaşı, kadının kocası başka yerde, adamın nişanlısı başka yerde. Aaa! çeken kızın kocası değil. Ben ben niye olayları farklı yorumluyorum ya? Antalya, İzmir Hı. ve Muğla'ymış. <laughs> Boşanmanın <laughs> en düşündürücü bölgeler. illerimiz Hakkari, Muş ve Şırnak'mış efendim. Oh, orada boşanmak diye bir şey yok. Orada evet. Orası çok bir şey büyük duvar. sıkıntı bu troller abi biliyorum. Peki Batuhan, sen seni aldatan kişiyi affedersin? İzleyicilerimiz de bunu yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Affeder misiniz? Affetmem. Güvenlik kere kırıldıktan sonra o içki zaten sağlıklı yürüyemez evet. gibi geliyor bana. Öyle bir şey Ya hani büyük konuşmayayım ama bunu sindirebilmek zor bir şey. Yani bu, bu, bu tartışmaya açık bir şey değil benim için mesela. Birçok kişiye de onu öneririm yani. Aldatıldıysan affetme abi yani geç artık o senin için doğru insan değildir. Yol next yani. Yapacak bir şey yok. Üzülürsün ağlarsın zırlarsın ama ...onun daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebilmesinin mümkünatı yok amına koyayım ya. Yani. Her gün yüzünü gördükçe hatırlarsın. Ya mümkünatı yok. Çok böyle ciğerinin... ...küçücük bir garip bir şey olman lazım yani. Ama tabii şimdi çok da büyük konuşmak istemiyorum. Şu anlamda... ...çok da dinledik işte ne oluyor. Evli çiftler var, zor durumda olanlar var. Bir şekilde affetmek zorunda kalıyor. Bir şeyler oluyor. Korkuyu affediyor, şiddeti oluyor. Onlar için söylemiyorum. Ama standart için... Ya bu kesinlikle kabul edilebilir bir şey değil yani. Yine içinde. <laughs> Bak ben sana benim. söyledim ya benim affedemezsin oğlum bu arada. Nereye affediyorsun? Yani fiziksel olarak kafama paranoya düştü. Ayrılmıştım. Hani o paranoya bile yani ortada kanıt yok bir şey yok. Ben bunu ima bile etmemiştim. Benim kafama o paranoya düştüğünde ben kendi kendimi bitireceğimi bildiğim için kafamda. Bilmiyorum yani şimdi durumdan duruma belki değişiyordur ama çok öyle bir genel geçer bir yargı yapmak istemem. O ben öyle yaptım yani. Başıma geldi ve bir daha görüşmeyi tercih etmedim. Etmem. Yani zaten de Etmem. <laughs> Et, etmem. Evet. Farazi olarak söylüyorum. Mesela geri döndü o kişi. Etmem. Bırak affetmeyi. Göremez bir daha beni. Hmm. <gülüyor> <gülüyor> ya, ben anladım ya. Bizden, bizden, bizden. Şimdi, Hayatından çıkarım dedi. Top, to Hayat. Öyle biri yokmuş gibi. Yokmuş gibi değil, Yok. Hmm. Yok yani sıfır. Ki o güven bir kere gitti ve Git abi. Hemen, daha, hemen. hemen. Yani. Vay öyle oldu böyle oldu özledim falan filan biter. Okey. Bölümümüzün sonuna gelirken buradan eşini veya sevgilisini aldatan ama bunu bir şekilde saklayan insanlara ne söylemek istersin? Allah siz ıslah etsin. <laughs> Başka hiçbir şey söylemiyorum. Öncelikle başardığınız için tebrik ederim çünkü başaramayan insanlar var. Sonrasında... Allah versin diye. Hayır ya bunu bir an önce sonlandırın yani. Uf, çok ağır şeyler söylemek isterim de yapmayın demek daha şey olacak, makul olacak Söyleyin. Söylemek istediklerimin yanında. Yani... Ee... Abi. Tamam o zaman gidin söyle. artık seni izleyince bu şarkı benim de fonda mı çalacak? Oğlum ben artık öğüt mü fikir falan hiçbir şey vermiyorum fark etmiyor musunuz? Saldım ben artık. Çünkü bana çok konuşuyorsun diyorlar, ben de konuşmuyorum amk. Söyleyin, her şeyi açıklayın ve ayrılın. Bir başkasına bir şeyler hissediyorsan öbür ilişkiyi sürdürmek çok manasız. Şu an patlamasa aldatma olayı da ortadan kalksa belki 8 ay sonra, belki bir sene sonra kopacaksınız zaten. Bitmiş bir şeyler. O yüzden onu uzatıp ikinize de işkence çektirmenin bir manası yok Allah hayır, aşkına. Hayır, bizim millet şey istiyor. Eğlence, Batman, Lord makara, kukara e, <laughs> e, falan yapmamı istiyorum. Ben artık konuşmuyorum. Vallahi diyorum. Çoktan geçtim ben o işi. Anlattım anlatacaklarım. Ondan sonra bıraktım. Lütfen lütfen aldatıyorsunuz ya. Kafanızda bir sebep var ya işte ama şöyle diye. O sebep bombok sebep. <laughs> çok kötü sebep. Ben bir daha düşünün bok gibi olduğunu göreceksiniz bunu diyorum ben. Evet, evet, yani. aynen öyle. Aldatmayın. Çok pis karma karma. Ben evet, ben onu yaşadım. İsterseniz deneyin. Yani serbest. Çok pis acıtıyor.